Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rubik küplerimi birden dörde kadar sıralayacağım. Hangisi daha iyi ve kötülere doğru. İlk önce en küçükten başlayalım. Dönüşleri kötü değil ama yani koruma cihetten o kadar da iyi değil. Mesela böyle takıntıları oluyor. Onun için bunu dördüncü sıraya koyacağım. Ondan sonra iki çarpı iki var. Çok güzel bir küp. Çok iyi dönüyor ve bunu bire koyacağım. Şimdi ise iki tane küpüm kaldı. İkisi üç çarpı üç. Buna bakalım. Bu da ilk aldığım küpler, küplerden. İyi küp ama çok eskidi, onun için bunu üçüncü sıraya koyacağım. Bu da o kadar da iyi olmasa da yani normal küp. Herkesin ilk başladığı küplerden. Yani iyi ama böyle dönüşleri falan o kadar da iyi değil. Hızınızı düşürtüyor. Diğer küpüm yok arkadaşlar. Gelen videoda o da gelecek. Bu ikinci, bu birinci, bu üçüncü ve dördüncü. Güle güle.